Osman Şimşek Hoca'nın son açıklamalarına ne diyorsunuz hocam diye bir soru var hocam. Sizin fikriniz merak ediliyor, soru var chatte.
Şimdi Osman Şimşek Hoca'yı ben eskiden tanıyorum. Yani talebelik yıllarından tanıyorum daha doğrusu. İzmir İlahiyat mezunu. Talebeyken de onlarla hem Arapça okumuştuk hem de yirmi beşinci sözü okumuştuk.
Bilmiyorum.
Hem Arapça okumuştuk hem de yirmi beşinci sözü de okumuştuk. O zamandan beri böyle
Hocam sesinizi açar mısınız rica etsem? Tamam hocam.
hiç mi duyulmadı sesim?
Ee, yok hocam, kapandı ses şu an tekrar.
Evet, Osman Şimşek hocamı ben İzmir'den, talebelik yıllarından tanıyorum. Onun talebeliği yıllarından. Hem Arapça okuduk bir heyet olarak onlarla hem de yirmi beşinci sözü de okuduk. O zamandan beri ilme aşık, işte bizim Vehbi Hoca gibi yani müttaki, gerçekten yaşantısında kılı kırk yararcasına hassas ve tek hedef Hoca Efendi'nin yanına gitmekti ve Cenab-ı Hak da lütfetti, gitti ve yirmi beş senede hizmet yaptı. Hocamın şahsına da hizmet yaptı. Yani Hoca Efendi'ye gelen mektuplar, o nasıl cevap verdi vesaire vesaire. Ama az önce de sunduğum gibi yani bazı insanlar bazı insanlarla belli şartlarda bazen huysuzlukları olabilir yani. Geçimsizlikleri olabilir. Onun detaylarına tabii ki girmeyeceğim. Ama Osman Şimşek Hoca bu Asım'ın kanalına çıkıp konuşmasına gelince onu ben de tasvip etmedim. Yani kendi aralarında görüşerek, istişare ederek, oradaki bazı cümlelerini de tasvip etmedim. Kendisine de sordum niye böyle yaptınız diye. Mecbur kaldım diyor. Yani kendine göre onun da bir kısım e, işte nefis devreye girince müdafaları fazla olur. Keşke yapmasaydı ama fakat Osman Şimşek de Hoca Efendi'nin şahsına karşı, hizmetin şahsı manevisine karşı herhangi bir sıkıntı yok. Yani şu anda bile yani Hoca Efendi adına kim gelse ben görüşürüm, hatta reddetmiş filan görüşmek istememiş gibi şeyler çıktı ama öyle bir durumu da yok. Yani Osman Şimşek'ten hizmete zarar gelmez. İnşallah başka o tip arkadaşlarımızdan da zarar gelmez. Bir fasıldı, şeytan uğraştı, geldi, geçti olarak görüyorum. Tabii Osman Şimşek Hoca bundan sonraki hayatına daha çok dikkat eder. Keşke Hoca Efendi'nin yanında kalabilseydi, bizim arzumuz, ama illa herkes Hoca Efendi'nin yanında kalacak, daimi kalacak diye bir kanun yok. Eshab-ı Suffe'nin sayısı bazen altmışa yetmişe düşerdi, bazen de yüz seksene çıkardı.
Yani Ashab-ı Suffe Efendimiz'den de özel ders alan, vahyi takip eden, Efendimiz'in mübarek cümlelerini ezberleyen o heyet iş bulunca giderdi yani. Başkaları gelirdi, o giderdi, başkaları gelirdi. Yani Efendimiz dönemindeki icraat da böyleydi. İlla Hoca Efendi'nin yanında kalmaya devam ediyorsa kalmaya devam edecek diye bir şey yok yani. Gitsin, başka yerde hayatı görsün, bildiklerini anlatsın, yine insanları irşat etsin. Osman Şimşek Hoca inşallah bunları yine yapacaktır. Hocama karşı bir kalbinde kırgınlığı yok, böyle bir menfi cümlesi yok. Orada olmuş işte kendi iradeleriyle mi, iradesinin dışında mı olmuş bir kısım küçük herkesin bildiği, duyduğu hadiseler var. E tabi diğer taraftan Cevdet Bey'in de yani yaptıkları küçümsenecek bir iş değil yani. Hoca Efendi'ye bir kırk elli sene hizmet etmek çok kolay değildir. Biz ara sıra Hoca Efendi'nin yanına gidince iyi oluyor da devamlı orada kalsak, Hoca Efendi'ye hizmet etmeden devamlı orada kalsak o bile bizim için bir sıkıntı olabilir. Onun için yani Cevdet'in yaptıkları da fedakarlık. E, Osman Şimşek de şu ana kadar ilim yönüyle de fedakarlık yaptı. Hoca Efendi'ye bağlı yaşadı, hizmete bağlı yaşadı. Bundan sonra da öyle yaşayacaktır. Olmuş bir hadise, geçmiş bir hadise üstünde şimdi onun kritiğini yapsak, bu kadar şu şu kadar haklıydı, bu da bu kadar haksızdı gibi bunların sonuçta kazandırabilecekleri bir mesele olamaz. Yani bu işe kazandırabileceği bir katkısı olamaz. Onun için mal, kusur ve noksan bütün kardeşlerimizi bağrımıza basarak, hocamız, hocamızın da şeyini sarsmadan, o işte herkesin kabullendiği bir hoca efendi var, onu sarsmadan, ki biz sarsma çalışsak da hoca efendi sarsılmaz da biz kendimizi sarsmış oluruz sadece. Ama ifadelerimize bu mevzuda da dikkat ederek, yani her ikisine dua etmek lazım. Madem bir problem oldu, her ikisine dua edelim. Cenab-ı Hak onları bu sıkıntılardan, problemlerden kurtarsın diye. Onun için ne Cevdet atılacak bir insan, ne Osman Şimşek atılacak bir insan. İkisi de Hoca Efendi'nin farklı yönleriyle yardımcısı gibi senelerce hizmet etmişler. Ama Cevdet Bey'in hizmetleri de unutulmaz tabii ki. Ama o da
Hocam geçen hafta, hocam özür dilerim, geçen hafta zaten Hoca Efendi'ye geldi, kaldı bir hafta kadar orada.
tabii,
Tasih de edildi zaten herhalde.
tabii.
Tabi Cevdet de kendisi bir pişmanlık içerisinde, hatta birkaç arkadaşı orada kalanlardan rica etmiş. Yani Osman Hocam sizi kırmaz, Osman Hocam sizi de kırmaz, bir gitseniz ben de özür dilerim yani filan diye bir yumuşama olmuş. Daha bunun üstünde fazlaca durmanın bir manası, bir mantığı yoktur. Biz kendi işimize bakalım. Yani şu anda kendi çocuklarımızdan çevremizdeki insanlara kadar bir ruha, bir fikre, bir heyecana, bir ilme, duaya ihtiyaçları var, ihtiyacımız var. Herhalde kendi işimize baksak çok daha yerinde isabetli olur. Tabii bu da illa bizi meşgul ediyor ama ama Hoca Efendi var şimdi, o mesuliyet onda. Yani Hoca Efendi'yi de aciz görerek, sanki yetmez görerek bizim sanki fikirlerimize ihtiyaçları varmış gibi buradan fikirler iletmeye çalışmak da doğru olmaz. Sadece ben oradaki heyete, ali heyet dediğimiz, ali heyet tabirini de herkes kullandığı için kullanıyoruz. Yani hizmette alidir. Aslında her arkadaşımız alidir aslında şahsiyet açısından. Her ehli iman, imanla ali olmuştur. Müslümanlıkla ali olmuştur. Böyle bir dava içinde bulunmakla ali olmuştur. Onların daha kucaklayıcı olması, kusurlara göz yumması, şefkatle, merhametle herkesi bağrına basmaları benim ana tavsiyelerimden bir tanesi odur. Herkes, yani bir çocuk hata edince anne baba ne yapacak? Bağrına basacak yine. Başka atsan atılmaz, satsan satılmaz gibi yani. Onun için yani böyle bütün kardeşlerimize bağrımıza basarak devam edip gitmeliyiz. Böyle bir suizan kapısı açmak istemiyorum. Tabii dünyada münafıklar, istihbarat teşkilatları dünyaya hükmedecek veya dünyaya çok mesajlar veren hocamızı, hocamızın bulunduğu yeri de boş bırakmazlar tabii. Onların da oyunlarına gelmemek için birisi bir şey deyince hemen alıp bire bin katarak onu çoğaltıp başkalarına aktarmamak lazım. Tahkik etmeliyiz. Tahkik edemiyorsak en azından tahkik edenlere kulak kesilmeliyiz. Yanlış dememeye, yanlış yapmamaya, yanlış bir hareket yapmamaya, görüntü bozukluğuna düşmemeye hepimiz çok ciddi gayret sarf etmeliyiz diye düşünüyorum. Herkes kendi hesabını ahirette kendisi verecek.
Bu mevzuda şimdilik özetle diyeceklerim bu kadar.
Ben buyurduğunuz gibi bu mevzuyu artık genişletmemeli. Arkadaşlar da niye böyle oluyor da oluyor da ya başımızda Hoca Efendi gibi bir zat var. Yani biz kendi aklımızı onun aklından veya o heyetin aklından daha üstün tutmamalıyız diye düşünüyorum hocam.
Tabii.
Yani arkadaşlar meseleleri uzatmasınlar.
Şöyle bir cümle söyleyebilirim. Nevzat abi müsaadenizle şöyle bir cümle söyleyebilirim. Şimdi uydum imama dediniz. Namaz kılıyorsunuz. Ha, namaz hayatın bütün kademelerini içinde toplar. İmam namaz kıldırıyordu. Başka zaman iki sayfa, üç sayfa okuyordu. Bir cüz okuyordu. Ama bir tek ayet okudu, rükûa gitti. Kısa tuttu namazı imam. Biz de ona uyduk yani. Şimdi ya çok kısa okudun ey imam yani. Şimdi ben biraz da okuyayım da az sonra kendim giderim rükûa diyebilir miyiz yani? Diyemeyiz.
Yok, çok güzel.
Hatta fıkıhta şöyle bir şey vardır. İmamın cemaatini kendisine uyacaklara seçme hakkı vardır. Ben niyet ederken desem ki ben bana uyanlara imam oldum. Öyle deriz genelde. Ene imamün limen tebi'ani deriz. Ancak şu Ali var ya veya Hasan, o bana uymasın. Ona imam olmaya niyet etmedim desek o uysa onun namazı olmaz.
<laughs> Hayret.
Tabii. Onun için imam bana uyan herkese diyor. Ene imamün limen tebi'ani. Ben erkeklere sadece imam olmaya niyet ettim dese, kadınlar uysa onların namazı olmaz. Şimdi biz de böyle Hoca Efendi bağışlayın haşa salak değil yani, cahil değil, rüştünü ispat etmiş ilmiyle, faziletiyle. E kolay değil bir kırk elli sene dünya gündeminde bu kadar cemaati idare etmek de kolay değil. Ben idareciyim demeden idare etmek daha zordur yani. Şimdi bu kadar farklı fıtratlar, dünyanın her tarafından insanlar devreye girmiş, kolay değildir yani. Bunların içerisinde tabii yanlış düşünceli, münafık tipli insanlar da vardır. Yani Hoca Efendi'yi imam, uydum imama diyorsak, ha biz başka imam da bulabiliriz. Yani daha salim, farklı, daha mükemmel imam buluyorsak oraya da geçebiliriz. O zaman kafir olmayız yani. Ama ene imamün limen, yani e, imama uydum diyorsak yani biz o zaman imamın oradaki yoğurt yiyişine, namaz kıldırışına, kısa uzun okumasına, ne bileyim yani işte bunlara da e, evet demeliyiz. Şeriata özünde, şeriata, dine açıktan isyan olmadığı sürece biz de o imama uymalıyız diye din ruhundan genel bir tavsiye de söylemek istedim.
Bilemiyorum ki maksadımı anlatabildim mi?
Allah razı olsun efendim.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun. Ee, hocam chatte hanımefendi kardeşlerimiz yok mu diye bir bacımız yazmış da bayağı bir e, hanımefendi kardeşimiz var. Bilginiz olsun diye bir hatırlatma yapayım.
Evet, ben de çok isimlerini gördüm.
Abdülkadir hocam buyurun. Hocam.
Estağfurullah hocam. Allah razı olsun. Çok güzel izahatlarınız oldu. Fakat
Estağfurullah.
umumun demeyeyim de büyük bir kısmının, bu şikayetçi olan büyük nazarında Osman Bey ve Cevdet Bey'den ziyade oradaki heyetin bu işi bir nevi değişik yönlendirdiği kanaati söz konusu olabiliyor. Yani sanki Hoca Efendi'ye bunlar tesir ediyor. Hoca Efendi'nin tesirinde Hoca Efendi artık yönetilen birisi durumunda <clears throat> affedersin gibi gösterilmeye çalışılıyor. Esas tehlike budur yani. Yoksa Cevdet Bey'in, Osman Bey'in durumları çok fazla bizi ilgilendirmiyor. Yani biz burada biraz daha müşahhas bir şekilde Hoca Efendi'nin işe nezaret ettiğini, işin başında olduğunu ve gerçek meselelerin onunla çözüldüğünü, onun izni olmadan hiçbir şey çözülmediğini, bunu e, kabullenmemiz lazım. Yani bunun e, sağlanması için ne buyurursunuz ya?
Estağfurullah. Şimdi kısa kısa birkaç noktasıyla temas etmek istiyorum. Oradaki heyetin Hoca Efendi'yi yanlış yönlendirmesini biz eğer ciddi tahkik etmediysek, bu hususta elimizde belgeler yoksa, bu böyle o heyeti de yıpratarak hizmeti de yıpratmak isteyen bir kısım kötü niyetli insanların ağzıyla mı acaba biz konuşmaya başladık diye kendimizi bir muhasebeye tabi tutmalıyız. Heyetin hatası,
Hocam affedersiniz, durum öyle de fakat bazıları bunu kendine iş edinmiş.
işte onu söylüyor, onu, onu söylüyorum.
Yani maksatları farklı.
Birkaç noktasıyla aktar, aktaracağım dedim zaten.
Maksatları farklı.
Oradaki heyet de hain değil, beceriksiz değil. Tecrübesi var, aklı başında. Hata yapabilir mi heyet? Elbette heyet de hata yapabilir. Ve o heyetin etrafında başka heyetler var, onların etrafında başka heyetler var. İlla bunlar bir yerlerde, yani yanlış hesap Bağdat'tan döner hesabı. Heyet yanlış yaptığı zaman da bugün olmasa yarın, belki hemen bugün bu yanlışlar Bağdat'tan dönecektir. Oradaki insanların da niyetleri kötü değil ve onlar da halis insanlar, gerçekten iyi tanıdığımız insanlar. Bazıları yeterli olur, yetmez olur. Hoca Efendi istişareye önem veriyor. İstişareden alınan kararlar dinin özüne, ruhuna ters değilse, Tatbik edilsin istiyor. Kendisinden sonra böyle şahıslar değil de bir marka olsun. Onun için heyete her sene veya iki senede bir iki kişi çıksın, başka iki kişi girsin. Mesela böyle bir devri daim olsun. Hoca Efendi bütün bunları böyle, yani belli şahısları bayraklaştırmak değil. Hoca Efendi'nin şimdiye kadar hiç böyle bir prensibi, bir ideali olmadı. Belli şahısları bayraklaştırmak değildir. Veya belli şahısları yerin dibine sokmak, yani şahsiyetiyle oynayarak yerin dibine sokmak da asıl hedef değildir. Asıl hedef i'lâ-i kelimatullah'tır. İman hizmeti, nur hizmeti, Kur'an hizmeti, gönüllerde bayraklaşsın hizmetidir. Oradaki abiler, heyet dediğimiz, ali heyet dediğimiz kimseler, benim de tavsiyelerim var onlara. İşte az önce de söyledim, herkesi kucaklamalılar, affedici olmalılar. E bak söylüyoruz yani. E onlar da hak vasıflarla muttasıf olmaya azami dikkat etmeliler. Gerçekten rehber olmalılar, ayna olmalılar, gölge ve vekil etmemeliler. Ya bu sadece o heyete değil, hepimize her zaman geçerli olabilecek olan temel prensiplerimizdir bunlar. Çok önemli bunlar. Ee, şimdi Hoca Efendi böyle yönlendirilebilen bir insan olarak Hoca Efendi'ye bakmak, Hoca Efendi tesir altında kalır mı? Kalabilir. Ama kararlarında olabildiğince tahkik ederek birkaç kişiye bazı yerlerden farkında o veya değil sorarak meseleyi tahkik ederek sonra eğer bir şeyde karar verecekse karar verme merciinde tahkik ettikten sonra, yoksa siz de gitseniz Hoca Efendi'ye bir şey anlatsanız arzu edersiniz ki Hoca Efendi benim dediğimi kabul etsin ve benim dediğime göre de karar versin. Bu insanların tabiatında vardır. Ama öyle olmuyor. Herkes düşüncesini orada rahat anlatabiliyorsa anlatıyor. Hele heyette ise gidip here soruyorsa daha rahat anlatıyor. Ama Hoca Efendi ona göre karar verir mi, vermez mi? İşte bu konuşmalar bu Hoca Efendi'ye karşı saygısızlıktır tabii. Yani biz kendi kendimize suizan yapmış, elimizde belgemiz, delilimiz olmadığı halde kamuoyundan duyduğumuz bir kısım yalan yanlış, tahkikini yapamadığımız, yapmadığımız veya yapamadığımız şeyleri bir isnat olarak söylememiz, e, bunlar doğru şeyler, din açısından doğru şeyler değildir. Yani dinin bize öğrettiği bir nur terbiyesi olarak risalelerde bize verilen ince ayar ölçüler açısından da asla ve kat'a böyle bir üslup ve hareket tarzı aslında doğru değildir. Onun için heyete Yani siz bir hata görüyorsanız heyete mektup yazabilirsiniz, telefon çekebilirsiniz. Benim düşüncelerim böyle değil veya gördüklerim böyle değil veya şöyle yapılmasını istiyorum diyebilirsiniz. Biz bize düşenleri yapıp onlara gerekli tespitlerimizi ve tavsiyelerimizi aktardıktan sonra mesuliyet onlarındır. Yani hem Allah huzurunda hem tarih karşısında mesuliyet onlarındır. Ama biz fikirlerimizi, tavsiyelerimizi de her zaman söyleyebiliriz yani. Hoca Efendi'ye de mektup yazabiliriz. Ama Hoca Efendi böyle birilerinin tesiri altında kalıyor. Hoca Efendi de yönlendiriliyor. Yani bunlar gerçekten hem bizim bildiğimiz hayatın hakikatine ters. Yani mesela ben e, Hoca Efendi'yi altmış yedi senesinden beri tanıyorum yani. Kaç sene olmuş yani. Bakarsanız e, Nevzat abi de tanıyor bir o kadar. Zat-ı haliniz de tanıyordur. Hoca Efendi böyle yönlendirilen bir insan değil ama dinlemek demek bir insanı yönlendirmek, yönlendirilmek demek değildir. Nezaketle konuşuyorsa, anlatıyorsa dinler Hoca Efendi. Tabii ki dinler. Herkesi dinler. Ama kendisi bir noktada karar verecekse herhalde tahkik etmeden birkaç yerden karar vermez. Zaten şu anda Hoca Efendi kendisi de bir şeylere karar vermekten daha ziyade tavsiyelerini söylüyor. Kararı heyet halinde alın. Yani istişare edin, istişare sistemini oturtmak istiyor. Biz de bu arkadaşlarımıza yardımcı olmalıyız vesaire. Köstek olmamalıyız. Bu arkadaşlarımızın işini zorlaştırmamalıyız. Yardımcı olmalıyız. Bir şey daha söyleyeceğim müsaadenizle. Şimdi İslam'da idareye taalluk eden mesele yüzde beştir. İdarecilerin yapacağı mesele yüzde beştir. Yüzde beş de içtihada müteallik mevzulardır. Üstad bunları net rakam olarak da vermiş risalelerde. Yüzde doksan muhkemattır. Yüzde doksan muhkematın idarecilerle bir alakası olmaz. Senelerden beri, Üstad devrinden beri bu hizmetler böyle devam ederken böyle bir heyet bu hizmetleri yapmadı ki. Heyet yokken de bu hizmet vardı, varken de maşallah bin barekallah dünyanın her tarafında devam ediyor. Şimdi meseleyi kafayı sadece böyle bir heyete takarak hep onunla meşgul olup onların de, kritiğini yaparak sanki onlar yapmazsa vazife biz de bozulacakmışız gibi, bunlar doğru şeyler değil. Ben her gün sohbet yapıyorum. Kitap okuyorum, Cevşen okuyorum, Kur'an okuyorum, tefsir yapıyorum, sohbete gidiyorum.
Genel nizama uyarak insanlara verimli olmaya çalışıyorum. Ve bu mevzuda çıldırasıya çalışıyorum. Hani bunun idareyle filan bir alakası yok. Yani taamül haline gelmiş bir hizmetimiz var. Herkes mahallinde kendi fikirlerini rahatlıkla söyleyebiliyor. Yani sizin mahallenizde hizmet yaparken istişare ettiğiniz yerde yok canım bir de bunu Hoca Efendi'ye soralım diyen yok. Artık meseleler teamül haline gelmiş, belli zahir hale gelmiş, işlerlik kazanmış yani bu mevzular. Onun için biz yüzde doksan muhkemat diyebileceğimiz, idareye tahallük eden değil de ister siyaset manasında idareye tahallük eden, isterse hizmetin idari kesimi diyelim. O hizmetin idari kesimine tahallük eden mesele de yüzde beştir ya. Diğerleri biz kendimiz yapacağız bunları. Yani yüzde beşe kafeye takmışız. Yok şimşek, yok yıldırım, yok bir şey diye. Burada da vazifemizi yapmıyoruz. Habire gıybet yapıyoruz. Dedikodu yapıyoruz. Milletin moralini bozuyoruz. Böyle bir hizmet anlayışı yok. Hizmetten bizim aldığımız terbiye ve ders de bu değildir netice itibariyle. Onun için herkes kendisine düşeni en mükemmel yapsın. Nefsini ıslah etsin, fikren, ruhen, kalben gelişsin. Risaleleri anlaşılmaz bir kitap olmaktan elinden çıkarsın. Hoca Efendi'nin eserleriyle risaleler mezc ederek geniş bir kültüre ulaşsın. E başta tefsir, hadis, fıkıh olarak da. Ve sonra bunu etrafa nasıl anlatacağız? Yani hizmetin içinde bulunan çoğu mütevelli bile hala hizmete dost mesabesinde yani. Yani bu mevzuda yapacağımız çok işler vardır ya. Yüzde doksanı şöyle bir cemaate, insanlara bir mal etme gayreti içerisinde olalım. Böyle misafir oyuncu gibi yani birisi davet ederse gidecek. Ya beni benim sohbet yapmam için illa birilerinin bana bir şey demesine, bir abinin bana sohbet yap demesine gerek yok ki. O da derse alle re'si vel ayn. Ama canım bizim yapacağımız işler var. altmış seneden beri artık bunları da öğrenmedikse daha bundan sonra bizi teneşir paklar yani. Onun için bu mevzuları böyle ciddiye alıp kafeyi böyle idarecilerle yememek lazım. Siyasal İslamcıların durumuna düşüyoruz yani. Onlar da idareyi ele geçirdik mi tamam diyordu. Erbakan Hoca rahmetlik bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde, yani işte Yaşar Hoca'nın İzmir'den aday, Turgut Özal'ın İzmir'den aday, işte Konya'daki Tahir Hoca'nın Konya'dan aday olduğu o seçimlerde haber göndermiş Erbakan Hoca, Hoca Efendi'ye. Ya Fethullah Gülen ne diye duruyor? Okul açacağım, yurt açacağım diye uğraşıyor.
İzmir'den aday olsun, biz de aday yaparız onu. Kazanır zaten. Milli Eğitim Bakanı yaparız. Ha, bütün okullar onun yani. Bu kadar basit hesap. İdareye takıldın mı böyle olursun yani. Bu kadar basit mi gerçekten Türkiye'nin realiteleri yani? Hoca Efendi bir aday olsaydı Milli Eğitim Bakanı yapsalardı bütün okullar bizim mi olurdu yani? Şimdi biz de böyle hizmetin merkezinde düzelirse her şey bana göre tamam hizmet düzelecek. Yok böyle bir şey. Onun için biz bize düşenleri yapmalıyız. Kitap okumalıyız, derse gitmeliyiz, talebelere evimizi açmalıyız, yardım etmeliyiz. Neyse yani bu işi beslemek için fikren, ruhen, maddeten neler yapabileceksek arkadaşlarımızın da morallerini bozmadan. Tut ki muhal farz diyorum. Oradaki heyetin tamamı hizmete ihanet etse bu hizmete yine de bir zarar olmaz. Onun için böyle heyet diye kafamızı bozmuşuz ya.
Çok güzel.
Ama iyi olsa, problem olmasa daha iyi olur. Elbette tabii daha iyi olur. Aslında bir problem de yok. Herkes kendisine düşen vazifeleri yapmaya çalışıyor. Tenkit etmek kolaydır. Mesela ben maç seyrediyorum diyeyim. <coughs> Kendisinden çok mükemmel spor bekledim. Bir oyuncu birkaç hata yaptı. Tabii ben buradan onu tenkit ederim. Hadi buyur sen geç oyuna bakalım, o sahada ne oyun sergileyeceksin. Bu kolay bir iş değildir yani. O gibi yani biz kardeşlerimize yardımcı olmalıyız, destek vermeliyiz, güç kazandırmalıyız. Böyle milletin moralini bozacak eften püften mevzularla, şahıslarla alakalı. Ya şahıs ne ki? Şahıslar bugün var, yarın yok. Tenkit ettiğim şahıslar da var, bugün yok. Ama bu hizmet Üstad Hazretleri üç asırlık zamana hitap etmiş. Bakmış ki kendi dönemindeki insanlar anlamıyor. Ben de işte şu tarafa dönüyorum demiş. Üç asır sonra gelecek Sahitler, Tahirler vesairelere hitap ediyorum demiş. Üstad bu söz söyleyeli yüz sene olmuşsa daha bu işin iki yüz senesi var. Bu heyet iki yüz sene daha yaşar mı?
Yok.
Yaşamaz. Onun için biz kendimize bakalım. Aleyküm enfüseküm ayet. Aleyküm enfüseküm la yedurrukum men dalle izehtedeytüm. Size nefsinizin muhasebesi gerek, başkalarının dalaleti, yanlışlığı sizi alakadar etmez. Ayet küfrü alakadar etmez demiyor. Dalle yani yanlışlık demek, sapıklık. Fert olarak da, inanç olarak da, ahlak olarak da sapıklık olabilir. Ya heyetin bütünü yanlış yapsa ne çıkar ki yani? Kafaya takmış millet. Hoca Efendi var, Allah razı olsun, Allah uzun ömürler versin. Cenab-ı Hak yanlış yaptırmasın. Ben dört sene Suriye'de kaldım.
Oradaki cumaya, yani camilere gittiğim zaman idarecilerde hutbede şu duayı çok dinlerdim. Allah'ım idarecilerimize yanlış yaptırma. Ayaklarını kaydırma. Yapacaksak böyle dua yapalım, böyle yardımcı olalım. Onun için yani tenkit kolaydır ama bu işin tasihini yapmak, tasdikini yapmak ve sonra onu yüce, yüceltmek çok kolay değildir. Yani biz bu zor tarafını tercih etmeliyiz. Yoksa tenkit gibi bir bas, besatete, onu erbabı arkadaşlar yapsın. Oradaki heyeti tanıyan, hizmetin genelini bilen beş on arkadaş, fikir üreten, think tank kuruluşu gibi arkadaşlarımız otursun, görüşsün, fikir üretsin, teklif etsin, onlara nasihatler çeksin. Ama bunu herkes konuştu mu olmaz yani. Herkes işi gücünü bıraktı da bununla uğraştı mı? Bırakalım biz bu işi, başkaları yapsın o zaman yani.
Hocam bir müşahedemi arz edeyim müsaadenizle.
Estağfurullah.
Ben heyetin toplantısı sonrasında ben birkaç saat orada bulundum. Bir şey müşahede etmiştim kendime göre bir problem. Dedim, biraz konuşmak istedim. Dediler ki onu yazılı halde bize versen daha iyi olur. Biz bunu görüşürüz. Hep beraber görüşürüz.
Evet, her şeyi görüşüyorlar. Bir problem yok.
Evet.
Ama problemler çoğaldığı zaman da tabii problemleri çözmek çok zor olur.
Yani,
Alttan problem olmamak lazım. Mesela bu.
yani ulaşılmaz değil, onu demek istedim.
Hayır, tabii ki. Tabii ki de hiç kimse olur. Herkesin telefonu var. Herkes herkese tweet atıyor, güzel şeyler söylüyor, isterse tenkit ediyor. Yani ulaşılabiliyor. Biz kendimize bakalım. Ben kendim şöyle düşünüyorum. Problem olabilir hizmette. Tabii ki olacak. Zaten insanlarla uğraşıyoruz. İnsanlar mükemmel olsa zaten hizmet yapmaya gerek yok ki. İnsanlar mükemmelleşsin diye uğraşıyoruz. Önemli olan arıza ve problemlere ben sebebiyet vermeyeyim. Herkes buna dikkat etmeli önce.
Ee, Tahsin Bey, Tahsin Bey.
Daha sonra da ne yapabilirse.